Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi yepyeni bir model olan ve çeyizlerinize çok yakışacak örgü yelek modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Gerçekten çok güzel bir model oldu ve yeleklerinize de çok yakışacağını düşünüyorum. Modelimizin yapımı da çok kolay. İki sıranın tekrarından oluşan bir örgü modeli. Bu modelimizi ben şöyle bir bebek battaniyesi modeli başlamıştım. Bu modelin videolu detaylı anlatımı kanalımda mevcut. Sizler de battaniye modeli olarak yapmak isterseniz oradaki videomdan faydalanarak yapabilirsiniz. Burada böyle iki renkli yapmıştım. Sonrasında yelek örneği olarak da çok yakışacağını düşündüm ve böyle ördüm ve çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Modelimizin kurulması da çok kolay. Böyle 14 zincir üzerine bir model, 14 zincir üzerine bir model, 14 zincir üzerine bir model bu şekilde kuruyoruz. En son iki zincir fazladan çekiyoruz ki hem bu taraftaki hem bu taraftaki kenar trabzanımızı yapmış oluyoruz bu şekilde. Bakın arka tarafı da bu şekilde modelimizin. Şimdi yapımına başlayalım. Başlayacağınız yeleğin boyutuna göre 14'ün katları şeklinde zincirlerinizi çekerek başlayabilirsiniz. Şimdi ben toplamda 14'ün katı şeklinde 42 tane zincir çekeceğim. Evet, zincirlerimi çektim. İpim bakın böyle angora bir yünle ördüm. Tığım ise 3 numara 1.7 mm. İpinize göre tığınızı ya da elinize yatkın tığınızı tercih edebilirsiniz. 14'ün katı şeklinde 42 tane zincirimi çektim. Bir baştaki bir de sondaki kenar için kenar trabzanları yapacağız. Onun için 2 tane daha fazladan çekiyorum. 44 tane zincirimi çektim. Sonrasında en son zincirimi böyle elimle tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bu bizim ilk trabzanımız olacak. Tuttuğum zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu sonradan çektiğimiz zincirlerimiz ilk trabzanımız oldu. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Böyle 5 tane kenara ikili trabzan yapalım. Bakın böyle 5 tane oldular. Sonrasında tığımızı ipimizi dolayarak sayalım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirimize batarak ikili trabzan yapalım. Araya bir zincir çekelim. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapalım.
Bir zincir çekelim. Yine aynı zincire ikili trabzan yapalım. Bir zincir, yine aynı yere ikili trabzan yapalım. Bir zincir, yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapalım. Bakın görüntüsü şu şekilde olacak. Aralarda birer zincir çekerek 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında tığıma ipimi dolayarak sayıyorum yine. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime ikili trabzan olarak battım. Sırasıyla 3 tane ikili trabzan yapalım. Bakın 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki zincirime 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2, aynı yere tekrar batıyorum. 3. Bir sonraki dördüncü zincirime 3 tane ikili trabzan battım. Sonrasında tek batıyorum 3 tane. 1, 2 ve 3. Sırasıyla sonra 3 tane tek tek battım. Yine şöyle tekrar göstereyim. 3 tane ikili trabzan yaptım. Dördüncü zincirime 3 tane aynı yere ikili trabzan, sonra tek tek 3 tane ikili trabzan battım. Tığıma ipimi dolayarak sayıyorum. 1, 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime ikili trabzan olarak battım. Bir zincir, aynı yere tekrar ikili trabzan. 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 Böyle bakın aralarda birer zincir çektiğim 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi dolayarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime ikili trabzan battım. Tek tek 3 tane batıyorum. Her bir zincire bir tane batarak böyle 3 tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında dördüncü zincirime 1, 2, 3. Aynı yere 3 tane ikili trabzan battım. Sonrasında 3 tane tek batacağım.
1 2 ve 3. 3 tane tek tek ikili trabzanlarımı yaptım. Bu ilk sırada videomu hiç durdurmadan ilerliyorum. Biraz uzun olursa kusuruma bakmayın. Şimdi tığıma ipimi doladım ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime batarak ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir aynı yere ve aralarda bir zincir olan 5 tane ikili trabzan batalım. Bakın böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzan, aralarında birer zincir var. Sonrasında tığıma ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime ikili trabzan battım. Sırasıyla böyle 5 tane ikili trabzan batalım. Şöyle bakın 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Bu bitiş yerinde 5 olacak ve bu kenarda da 5 olacak. Kenarlarımız beşerli ikili trabzan olacak. İlk sırasını kurdum bakın modelimin. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Ve sıradaki trabzanıma değil, bakın zincirimi çekmiş olduğum trabzanın tepesine tekrar batıyorum. Bakın aynı yere iki tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yine 5 tane ikili trabzanımız olacak. Bakın ilk başa çift battım, sonra 3 tane tek battım ve 5 tane ikili trabzanım oldu. En sondaki trabzanın tepesine batmıyoruz. Onu atlayacağız. Bakın bunun tepesine batmadan atlıyorum. Şurada 5 tane ikili trabzanım var. Aralarında birer zincirli. Şu ilk yuvaya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Bir sonraki araya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Sıradaki şu iki trabzan arasına sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. En sondaki şu iki trabzan arasına şöyle sık iğne olarak battım. Sonrasında tığıma ipimi dolayarak ilk trabzanın tepesine atlıyorum. İkinciye ikili trabzan yapıyorum. Sırasıyla 3 tane tek batalım.
Bakın 3 tane tek tek ikili trabzanlarımı yaptım. Şu dördüncüye 1, 2 ve 3. Burada aynı yere 3 tane battım. Burası tam orta kısmı denk geliyor zaten. Sonrasında tek tek batalım. 1, 2 ve 3. Tek tek battım. Son trabzanın tepesine batmıyorum. Onu bırakıyorum. Sonrasında şu ilk boşluğa sık iğne olarak battım. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. İkinci boşluğa sık iğne olarak battım. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Bir sonraki boşluğa sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. En sonki ikili trabzan arasına sık iğne olarak battım. Bakın şöyle olacak. 1, 2, 3 tane yuva oluşturmuş olacağız. Yine burası da bakın aynı şekilde 1, 2, 3 tane yuva oluşturduk. Tığıma ipimi doluyorum. İlk trabzanı atlıyorum. İkincinin tepesine ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yapacağız. Burayı hiç karıştırmayın. Hemen 3 tane tek tek yapın. Dördüncünün tepesine ise 3 tane batın. Böyle sürekli sayarak gidersek hiç karıştırmamış oluruz. Çünkü bu angora iplerin sökmesi çok zor oluyor. Modelimiz zaten çok kolay, hiç karıştırılacak gibi değil. Şimdi 3 tane aynı yere ikili trabzan battım. Sonra tek tek batıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane tek tek battım sonrasında. Sonuncu trabzanın tepesine batmıyoruz. O kalıyor. Şurada ilk iki tane ikili trabzanın arasına sık iğne olarak batalım. 3 zincir, bir sonraki araya sık iğne olarak batalım. 3 zincir, bakın bir sonraki şu araya sık iğne olarak batalım. 1, 2, 3 zincir çekelim. En son araya da sık iğne olarak batalım. Tığımıza ipimizi dolayalım. Bakın burada ilk trabzan tepesini atlamayı unutmayalım. İlk trabzanı hep atlıyoruz. İkinciye ikili trabzan yapalım. Sırasıyla böyle tüm trabzanların tepelerine batalım.
Bakın tek tek battık. 4 tane ikili trabzan yaptık. Burada kenarda 5 tane olması gerekiyor. En sonuncuya 2 tane battım. Yine 5 tane ikili trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çekiyorum. Şöyle modelimi sizlere göstermek istiyorum. Bakın modelimizi kurmuş olduk. Modelim şu iki sıranın hep tekrarı şeklinde ilerleyecek. Şimdi bir üst sıraya nasıl geçiyoruz onu da sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi 3 zincirimi çektim. Burası çift olacak. Aynı trabzanın tepesine tekrar batıyorum. Bakın 2 tane oldular. Sonrasında tek tek batıyorum. Saydığımda 5 tane ikili trabzanım olacak. Kenarlarımız bu şekilde. Şimdi bakın sayalım. 2, 4, 5 tane ikili trabzanım oldu. En son trabzana batmıyorum, atlıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Bakın burada 3 tane böyle yuva oluşturmuştuk. Üçer zincirli, tam ortasına batarak ikili trabzan yaptım. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, aynı yere ikili trabzan, bir zincir, aynı yere ikili trabzan, bir zincir, aynı yere ikili trabzan. Şöyle bakın, aralarda birer zincir olan 5 tane ikili trabzanımı yaptım yine. Modelimin ilk sırasını yapıyorum. Tığıma ipimi dolayarak ilk trabzanın tepesini atlayarak bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Her zaman ilk trabzanı atlamayı unutmayalım. Ve 3 tane tek tek batalım. Dördüncüye geldiğimizde bakın şu 3 tane batmış olduğumuzun ortasına geliyor. Ortasına denk gelecek şekilde 1, aynı yere 3 tane batacağız. 2, 3. Aynı yere 3 tane ikili trabzan yaptık. Sonra tek tek 3 tane yapalım. 1, 2 ve 3. Tek tek 3 tane yaptık. En son trabzanımızı atlıyoruz. Hep en baştaki ve en sondaki trabzanların tepelerine batmıyoruz. Şu orta kısma 3 tane batıyoruz. Buradan sonra tığıma ipimi dolayarak burada 3 tane kutucuk oluşturmuştuk. Ortadakine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, ikili trabzan. Aralarda birer zincir çektiğim 5 tane ikili trabzanımı yapacağım.
Bakın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Aralarında birer zincir çektim. Sırayı böyle sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi 3 zincirle bir üst sıraya geçip şurada yapmış olduğumuz ikinci sıradaki aynı işlemi tekrar edeceğiz. Modelimiz iki sıranın tekrarı şeklinde ilerleyecek böyle. Gerçekten çok kolay bir model. İlk kurulumunu yaptıktan sonra kendiliğinden gelen bir örgü modeli. İlerlemiş hali ve daha büyük halini böyle sizlere göstermek istiyorum. İstediğiniz boyutta başlayarak modelimizi kurarak örgünüze başlayabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. İnşallah beğenirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Modelimiz için yorumlarınızı bekliyorum.